Herkese merhaba. Bir önceki videoda ben bayramı ailemle geçireceğimi söylemiştim. Bayramda Kastamonu'daydım. Şimdi bayram bitti. Şu anda Düzce'deyim. Hatırlarsanız ben Düzce'de Kardüz Yaylası'nda yağmurda mahsur kalmıştım. Hatta bir gece camide kalmıştım. Tuncay abiyle konuştuk. Tuncay abi dedi ki Düzce'ye gel beraber kamp yapalım dedi. Hatta Kardüz Yaylası'na çıkalım beraber dedi. Ben de bu hikaye böyle yarım kalamaz dedim. Şöyle geldim. Burası güneşli havada bayağı güzel bir yermiş. Şimdi bu gece burada kamp yapacağız. Şöyle çadırlarımızı kurduk buraya.
Abi piknik tüpü o başlığından mıdır nedir?
Şey mi, rüzgarda sönüyor değil mi?
Rüzgarda alıp gidiyor. Bu öyle değil ama. Bu böyle pürmüz gibi yakıyor. Geçen hafta bir yerdeydik, Çamlıpınar'daydık.
Evet.
Ben çayı demledim. İçtik bitirdik. Bir daha su kaynattım. Onlar da çaylarını demleyemediler. Olmuyor. Rüzgarda olunca.
Evet.
Bu akşam şey göktaşı kayar, yıldız kaymaları olur.
Ha, bu aralar meteor yağmuru olacak diyorlar.
Hı hı. Evet.
Olabilir.
Özellikle 11-12 Ağustos'ta çok yoğun şekilde görülecekmiş. Biz yaylanın zirvesine geldik. İnşallah sesim duyuluyordur. Mikrofon yine arıza yaptı. Şöyle.
Orada.
Buralara kadar geliyor normalde.
Evet.
Kar tamamen eridiğinde buralara kadar geliyor.
Çünkü kışın buraya müthiş derecede kar düşüyor yani. Erimeye başladığı zaman da evet.
Zaten şimdi şöyle bak, etrafı hep bunun bu tarafa biriktiriyor suyu.
Evet. Topluyor.
Aynen.
Bugün orada konuştu ya hani gölet mi ne dediler.
Hı hı.
Az önce de dedin ya aslında buraya bir revize etseler var ya.
Burayı yapacak zaten.
O, buraya mı dedi o?
Burayı yapacak. Aha, burayı yapacak.
Burası için mi o?
Modunu ayarla diye burayı söylüyor işte.
Hı. Yani doğada diyorum en korktuğum çoban köpeği.
Çok akıllı.
Mesela motorla giderken arabayla olsa önemli değil de.
Yemin ediyorum o iki kere başıma geldi. O an keşke bir ayı çıksaydı veya kurt çıksaydı diye dua ediyorsun.
Abi bir kere şeyde Erciyes'te bisiklet festivalinde bir adam vardı, mağara adamı gibi orası şeyle gür sesli böyle şey bir adam vardı.
Sakallı.
Tam bisikletle Erciyes'ten toprak yolda inerken 3 tane kangal fırladı, tamam mı? Adam bir hoyt <laughs> hayvan neye uğradığını şaşırdı gerisin geri.
Öyle zaten abi bak. Şimdi ben de mesela bisikletle giderken mesela geliyor benim yanıma. Git lan diyorum. Böyle hayvan yapıp geri gidiyor yani. Yapacağı şey bu. Gidelim mi abi yavaş yavaş?
Hadi.
Gidelim.
Soğuk.
Aynen. Burada kamp yapmak vardı işte. Yok ama.
Ay çok güzel oldu bugün ama şöyle bir oturamadık.
Abi durun, gece yürüyüşümüz var. Evet. Bu gece dolu dolu geçireceğiz yani. Avdan Yaylası ile Çamlıpınar arasında bir kışın yürüyüş yaptık. Kadınlar Günü'nde yaptık. 8 Mart. Doğru değil mi? 8 Mart yanlış değilim. 8 Mart işte. O zaman yaptık. Abi önümüzden geçmiş ama hani benim şu ana kadar gördüğüm en büyük ayı iziydi. Rahat bu kadar büyüklüğü var. Gördüğüm en büyük ayı iziydi yani. Erkek olduğunu düşünüyorum.
İyi ki sadece izi görmüşsün o büyük ayı.
Bizim şeyde önümüzden bir haşırtı çıktı mesela. Topuk Yaylası'ndan aşağıya Çamlıpınar'a inerken.